Bir başka anne var. Annemizin kaç yaşında? 26'ya mı girecekti önümüzdeki ay kızınız?
Evet, evet.
26 yaşına girecek önümüzdeki ay kızı.
Evet.
Belki son 26 yaşında kızını görüşü olacak. Çünkü kızı benim içimde bir erkek var diyor ve cinsiyet değiştirmek istiyor. Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Evet. Ama anne bunu istemiyor.
Evet.
Bunun şokunu nasıl yaşadı? Ne yapması gerekiyor? Hemen böyle isteyince oluyor mu? Olayın psikolojik boyutu nedir? Hormonal boyutu nedir? Hepsini konuşacağız. Eğer siz de bu anlamda yardım bekleyenlerdenseniz lütfen bizimle olmayı devam edin. Bu arada bir de Selim Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne zamandır Selim Bey'siniz?
Yaklaşık 4 yıldır.
4 yıldır.
Evet.
Daha önce Merve'ydiniz. 4 yıldır Selim oldunuz. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Peki net soracağım. Şu anki halinizi isteyerek olmuşsunuz belli. Çünkü Selim Bey bir erkek görüntüsünde. Ama şu anda pişmanlık var mı yoksa iyi ki olmuşum mu diyorsunuz?
Verdiğim kararın arkasındayım fakat sağlıksal açıdan çok pişmanım.
Çok pişmansınız.
Evet, sağlık.
Sağlık konusunda ciddi sıkıntılar yaşadınız.
Evet. Evet.
Yaşamaya devam ediyorsunuz herhalde.
Evet, kimliğim mavi, bundan mutluluk duyuyorum. Fakat hayatımı idame ettiremiyorum sağlık sorunlarımdan dolayı.
Eğer böyle bir şeye niyetiniz varsa anne babalar lütfen bizi dikkatle dinleyin. Bir, evladınızı nasıl yönlendirmelisiniz, ona ne söylemelisiniz? Bu işin hormonal kısmı varsa nasıl çözülür? Hukuki kısmı varsa nasıl halledilir? Ve bakın ben pişmanım diyor çünkü sağlığım elimden gitti diyor. Selim Bey'le de birazdan bunu konuşuyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Birazdan geleceğim yanınıza.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olunuz efendim.
Ameliyatla erkek olan gencin yürek burkan hikayesi.
32 yaşındayım ve yıllar önce kız çocuğu olmadığımı ruhen anladım. Ameliyatla erkek oldum.
Ailesi tarafından nasıl lanetlendi?
Ve bu yüzden beni ailem sanki bir lanetliymişim gibi hayatlarından çıkardılar. Ve onlarla yıllardır görüşmüyorum.
Yaşadığı en büyük pişmanlık neydi?
Tamamen yarım bir insan olarak çıktım. Ne adıma artık kız çocuğu diyebiliyorsunuz ya da tamamen ne de tamamen bir erkek olmuş biri. Sadece yarım bir insan.
Az sonra.
Günü bir telefonla aslında bu dosya açıldı programımızda. Araştıracağız dedik, söz verdik. Sözümüzü tutuyoruz. Araştırdık. Tabii bize o kadar çok mektup geldi ki, o kadar çok kişi başvurdu ki. Serdar bunlardan bir tanesi. Zamanında Serdar 26 yaşına kadar mı? Aslında Merve'ydin.
Evet.
Sesini biraz yüksek tut lütfen, izleyicilerimiz de duysun. Peki Merve'yken ne oldu da Serdar olmak istedin? Bu ne zamandan beri vardı içinde?
18 yaşındaydım. Bir bayana ilgi duyduğumu anladığım zaman oldu.
Önceli içimde çok savaş ve mücadele ettim. Takdir edersiniz ki toplum baskıları, ailenizin düşünmek.
Sadece toplum baskısı mı yoksa gerçekten hani ben ne yapıyorum kendi içinden, kendi fikrinden dediğin olmadı mı?
Tabii ki oldu. Bunun için çok mücadele verdim. Nasıl olur, nasıl böyle bir duygular hissedebilirim ben? Böyle olmamalı, gelişmemeli. Çok mücadele ettim.
Peki bunu paylaştın mı birisiyle ya da ilk kime söyledin?
Yakınlarımdan kimseye söyleyemedim. Sadece yakın bir tane arkadaşım biliyordu. Onun dışında yarı utanç duygusuyla yarı da korkularım vardı. Ondan dolayı çok fazla kimseye açılamadım.
Peki sen bir operasyon geçirdin ve şu anda görseniz asla bir zamanlar bir hanımmış demezsiniz. Öyle bir görüntüsü yok. Bir erkeğe benziyor. Hatta sakalları vesaire var. Yani hormon ilaçları kullandım vesaire. Peki pişmanlığın neden bu kadar büyük? Neden bu pişmanlığı? Çünkü bize gelirken bunu herkes bilsin Zahide abla. Bunu anlatmak istiyorum dedin. Neydi o?
Evet, benim bu süreçteki arkadaşlara bir mesajım var. Önceleri çok umut ediyorsunuz. Bu hayatın şatafatına hissettiğiniz ruhani duygularınıza kapılıp gidiyorsunuz. Ama sonra bir bakıyorsunuz ki hayatınız mahvolmuş. Ne eski sağlığınız, ne eski bedeniniz, ne de eski akıl sağlığınız yerinizde oluyor. Evet, ben bu hayata başlarken, bu sürece başlarken umutlarım vardı. Ama hiçbiri şu anda yok. Yarım yamalak bir insanım. Artık bana ne erkek diyebiliyorsunuz, ne kadın diyebiliyorsunuz. Hiçbiri. Nesiniz siz? Ve günlerce ben kendime bunu sordum. Neyim ben? Ve gittiğim sağlık kuruluşları kalmadı. Gittiğim her türlü her şeye başvurdum. Ama maalesef yapayalnız kendi hayatınız içinde boğulup gidiyorsunuz. Bir yandan sağlık sorunlarınız, nükseden, ameliyat sonrası nükseden sıkıntılar, bir yandan hayat gayeniz, bir yandan yalnızlığınız, aileniz zaten kesinlikle arkanızda değil bu konuda.
Peki buyurun buyurun.
Ve buyurun.
Sözünüzü kesmeyeyim, buyurun.
Ve iletmek istediğim mesaj şu ki, arkadaşlar, sadece kapıldığınız ruhani duygular için hareket etmeyin. Araştırın, düşünün ve mümkünse lütfen vazgeçin.
Ve mümkünse lütfen vazgeçin.
Evet, bu süreçten vazgeçsinler arkadaşlar. Ve benim ödediğim ağır bedeller, ve ben 32 yaşındayım ve ben 20'li yaşlarımı, bir ömrümü feda ettim. Ve en verimli çağlarımda sakat kaldım. Şu an vücudum paramparça.
Oo.
Ve hiç mutlu değilim. Ben böyle hayal etmemiştim.
Nasıl hayal etmiştin? Erkekler gibi yaşayacağım.
Evet, bir eşim olacak, bir çocuğum olacak, mutlu mesut bir hayat ilelebet edeceğimi düşündüm ama asla.
Öyle. Peki şu an herhangi bir arkadaşlığın, bu yolda bir adımın vesaire öyle bir şey var mı? Olamıyor mu artık?
Zahide Hanım, ben özgüvenimi yitirdim. Ben kız arkadaş edinemiyorum. Bırakın kız arkadaş edinmeyi, sosyal ilişkilerim sıfır. İletişim kuramıyorum insanlarla. Çünkü en büyük hatam araştırmadan bir hayale, bir umuda kapılıp bir an önce bir ameliyat masasına yatmak oldu.
Yani bir hayal, bir umut dediğin neydi?
Bir hayal, evet, hep bunu düşündüm.
Sağlıklı bir erkek olabileceğini mi düşün?
Hep bunu düşündüm. Bunu düşünerek hep bir işim, bir eşim, hani hep rutin bir hayatım. Hani hep biliriz ya, bir erkek ve bir kadın evlenir ve çocuklar olur, mutlu mesut yaşarlar. Hiçbir zaman öyle olmadı. Ve hala bedel ödüyorum, hala.
Hala.
Hastanelerden çıkamıyorum.
Bu gelecek için de geçerli mi acaba? Yani bu artık tamamen hani ne erkeğim ne kadınım dedin.
Kesinlikle. Yani şu anda ben görüntü olarak, yapılmış bir operasyon olarak ve teknik olarak, kimlik olarak evet bir erkeğim.
Görüntü olarak
Ama benim bile tanımlayamadığım bir vücut taşıyorum. Diyemiyorum ki evet ben bu bir bedene aitim diyemiyorum. Çünkü en büyük hatamız yanlış yönlendirmelerle yanlış gidilen hastaneler, doktorlar ve şu konuda da bir açıklık getirmek istiyorum ve bu arkadan gelen süreçteki arkadaşlara da söylemek istediğim şu ki, evet ben bu ameliyatı yapıyorum diyen hiçbir doktora lütfen, sözümü sadece belirli istisnai durum kişiler için söylüyorum.
buyurun.
Bunlar onları çok iyi bileceklerdir araştırıyorlarsa şayet. Lütfen inanmayın. Lütfen paralar yatırmayın.
Yani ben sizin ameliyatınızı yaparım. Büyük bir olay değil bu. Hemen çözeriz.
Evet.
Deniyor mu?
Kesinlikle deniyor ve bu süreç o kadar kolay değil. Bir heyet raporu almak o kadar kolay değil. Ve ben bu heyet raporunu almak için bir yıl bekledim.
Peki hiç psikolojik olarak bir tedavi gördünüz mü? Sizi hiç bir psikoloğa yönlendirdiler mi? Ya da hiç kendiniz gittiniz mi?
Ben kendim gittim ilk başlangıçlarda. Gittim.
Peki faydası yani orada ben ne yapıyorum hiç böyle yapmayayım dedirtecek bir analiz yapıldı mı size?
Bana,
Ya da
hayır, sadece üstünkörü yapılan motor testleri vardı. Ve bu testlerin sonucunda ben bir hormon testi istendi.
Hormon testinin sonucunda bir bayan vücuduna nazaran yüksek testosteron çıktı. Ve bunun üzerine
Olabileceğiniz söylendi. Ama sizin şu cümleleriniz çok değerli bizim için.
evet.
Eğer böyle bir şey düşünenler varsa
Ki var.
lütfen anne babalar, yani evlatlarınızı getirin televizyon karşısında bunu izlesinler. Sonra internetten izletin. Tarafsız olarak sadece dinlesinler. Tarafsız olarak.
Evet.
Yaşayan birisi anlatıyor. Bu yolu seçmiş ve erkek olmuş ama diyor ki olamadım ve çok pişmanım. Son bir soru, şimdi olsaydı ne yapardınız sen?
Şimdi olsa hissettiğim bütün duyguları bastırmaya çalışırdım. Ve toplum ya da ailem nasıl yaşanması gerekiyorsa, yani vücudumun neresi getirmesi gerekiyorsa öyle yaşamayı tercih ederdim. Ama fakat geçmiş süreçlerde bana hiçbir kimse, bu ailem de dahil, teşvik edici kimse olmadı.
Peki. Peki belki bu program çok kişinin hayatında çok şey değiştirir. Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz.